Kripto News'ten merhabalar. Bu videomuzda da kripto dünyasının popüler meme coinlerinden birisi olan Shiba Inu'dan bahsedeceğiz. Shiba Inu son zamanlarda çok hareketli günler yaşıyor. S H I B son verilere göre hızla popülerleşiyor ve yeni yatırımcıların dikkatini çekiyor. Into the Block'ın verilerine göre Shiba Inu'ya olan ilgi her geçen gün artmaya devam ediyor. Özellikle son günlerde tüm aktif adresler arasında ilk defa işlem yapan yeni adreslerin oranı yüzde otuzdan yüzde altmış beşe yükselmiş. Böylece S H I B yeni yatırımcıların radarına giren bir meme coin olmayı başarmış. Bu artışın arkasında neler var onu inceleyeceğiz. Shiba Inu son zamanlarda gerçekleştirdiği Shibarium lansmanı gibi çok önemli gelişmelerle dikkatleri üzerine çekmeyi çok iyi başardı. Shibarium, S H I B token'ına yeni bir ivme kazandırmış olabilir ve bu da kripto paraya olan ilgiyi arttırmış olabilir. Evet, hatırlıyoruz, S H I B başlangıçta Dogecoin'den esinlenerek piyasaya sürülen bir meme coin'di ama son boğa sezonunda inanılmaz değer artışı yaşadı ve adından sıkça söz ettirmeye devam etti. Bu başarı S H I B'in büyük bir ekosistem haline gelerek kripto dünyasındaki önemli varlıklardan birisi olmasını sağladı. Tabii ki rekabet her zaman devam ediyor. CoinMarketCap'teki sıralamaya baktığımızda Dogecoin'in hemen arkasında gelen Shiba Inu, Pepe ile inanılmaz bir yarış içerisinde devam ediyor ve ilk üç sıralama sürekli değişecek gibi görünüyor. Özellikle Shiba Inu ile Pepe arasında. Pepe gibi diğer meme coinler de pazarda parlamaya başladı ama gözümüz hala Elon Musk'ın etkisi altında hareketlenen Dogecoin'in üzerinde. Doge hala güçlü bir yükselişi sürdürüyor. Özellikle Musk'ın X nokta com hamlesinin ardından ve oradaki attığı ilk tweet'in ardından Dogecoin'i ödeme sistemi olarak kullanma planları bu yükselişe önemli bir katkı sağladı. Şu an S H I B son bir haftadır istikrarlı bir seyir izliyor ve değerini korumaya devam ediyor. Ancak bu hikaye daha yeni başlıyor gibi görünüyor çünkü Dogecoin bu hafta inanılmaz bir atakla Shiba'yı zorlayacağı benziyor. Meme coin'ler sıralamasındaki bu çekişme ile ilgili yorumlarınızı da yorumlar kısmımıza yazabilir ve görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Biliyoruz kripto dünyasında her an her şey olabilir ve her gelişme bizim için çok önemli. Bu gelişmeleri sıcağı sıcağına ve en güvenilir adresten takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızı takip etmeye devam edin.